Bambam. Getir topu oynayalım hadi. Getir. Aferin oğlum sana. Aferin. Hadi yakala bakayım havada bir. Yakala. Aferin Bambam. Sen ne yapıyorsun ya? Abi 3 numarayı görüyor musun? Onlar da bir yerdeydi.
1, 2, uyuyor. Bıcırık. Yukarı çıkmasın gene. Nerede Çakıl? Bıcırığın biri nerede kızım?
Kulakları da örtelim böyle. Heh. Bambam topu getir de oynayalım hadi. Getir topu oynayalım hadi. Getir oğlum. Gel. Getir de oynayalım.
Güzel kızım ki. Sesler geliyor ya, bunu istiyor.
Gel bıcırık gel, bak buradaymış. Gel bakalım ufaklık. Gel. Gel minik. Gel şu babandan topu al da oynayalım. Babandan topu iste hadi. İste topu babandan.
Çok iyisin be kızım.
Al.
Çok iyisin kızım. Çok iyisin be kızım. Gel. Gel Çakıl. Getir topu. Çok iyisin kızım.